Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha P E S videosu çekeceğiz. Arkadaşlar günde bir video atmayı deniyorum. Dün attım, bir tane de atacağım. Takımımı düzeyim arkadaşlar. Rashford'u oynatmak istiyorum arkadaşlar. Yedeklerimle çıkayım bir de. Ee, şuraya De Jong'u, De Jong'u Durgu'yu yapacağım arkadaşlar. Şuraya da Griezmann'ı bırakalım. Hatta durun arkadaşlar. İkinci yarı alalım Griezmann'ı. Takımda başlamasın. De Jong'u da göğ yapalım ve sonra klasman maçımıza gidelim. Arkadaşlar klasmanda kolay rakipler gelmiyor. Zor rakipler geliyor. Hatta gördüğünüz benim adam, oynadığım adamın takımı fıstık gibiydi.
Arkadaşlar şimdi abime güveniyorum. Bu maçı alacağız ve biz kazanacağız.
Evet arkadaşlar, maça dedik. Mevcut puanımız on beşmiş arkadaşlar. Yani beş kere oynamışız. Yeniden oynayalım. üç bin sekiz yüz sekiz takım gücü varmış. İyi bir takımı vardır demek ki. Bakalım. Hepsi siyah mı acaba? Arkadaşlar evet. Cafu'su var. Scholes'u var. Sonra Beckham'ı da var. Sarabia'yı nasıl sol bekte oynatıyor? Kalecisini kim anlayamadım. Takımı iyi ama bizim takımımız ondan daha iyi olduğu için bu maçı alacağız arkadaşlar.
Yeah.
Maça doğru gidelim arkadaşlar. Genellikle böyle spikerlik yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. İşte Griezmann attı, Griezmann bıraktı, Rashford'a Rashford vurdu diye. Evet arkadaşlar, maça girdik.
Başlıyoruz.
Kadıköy'deyiz. Benim stadımdayız arkadaşlar. Aa durun arkadaşlar, ben bunu yapmayı unutmuşum. Dün bir tane adamla yapıyordum ya, adama hafife aldım dedim. Klasik yapayım dedim. O maçı da dört sıfır yendim. Koş Neymar. Neymar bıraktı. Rashford. Rashford. Hadi be.
Of.
Rashford'dan güzel bir şut, şut geldi ama olmadı.
Ama üzülmeyeceğiz ve gole doğru gideceğiz.
Beckham indir. Vur lan Rashford. Rashford arkadaşlar. Rashford ikidir vuruyor ama olmuyor. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hem de çok güzel gidiyoruz. Evet. Gir gir hadi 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 hadi. Ramos hadi. Bentancur. Messi hadi alırsın topu Scholes'tan. Arkadaşlar Scholes'u çok seviyorum. Ölü yaprakları çok iyi. Bir de davan şut çekiyor. Çok iyi bir orta saha olurdu ama bana çıkmadı. Açtım yoksa arkadaşlarım Manchester'ın açık toplarından ama olmadı.
Şimdi iki yüz My Club'ım var arkadaşlar. Haftanın takımına Juventus gelecek. Juventus'tan iki tane açmayı düşünüyorum. Diğer takıma da bakarım. Diğer takım değilse bir ondan bir Juventus'tan açarım. Kaç Rashford. Kaç lan Rashford hadi. Mina da kim ya?
Hadi.
Rashford yapma. Kardeşim yanımda arkadaşlar. Evet Rashford olmadı. Arkadaşlar bir açılamadık şöyle. Sarabia acaba nasıl?
Ama az sonra açılacağız. Çok güzel.
Evet kaç Salah bırak. Rashford dur oğlum. Ya Rashford Mina nasıl seni geçiyor ya? Arkadaşlar Mina stoper olarak iyiymiş. Ben topları geldiğinde açmadım. Ama iyi bir stopermiş. Vur Messi kafayı. Yapma ya. Hadi lan. Salah kaçarsın, ortayı da açarsın Salah. Köşeye döndürdü. Vur Rashford. Hadi be. Güzel kafaydı ama kalecileri iyi olduğu için kurtardı. Sarabia ile gitmeyi denedi ama olmadı. Rashford kaç tarafa doğru. Aferin Rashford. Hadi Rashford. Pavard alır o topu. Pavard'ın boyu çok uzun arkadaşlar ya. Ben Pavard'ı çok seviyorum. Ya Rashford kaç kaç. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar Mina o kadar güçlü ki ne? Topu geçirmiyor ya. Evet arkadaşlar Van Dijk'a geldi. Van Dijk bıraktı. Kaç.
Hadi.
Kaç vur.
Hadi.
Hadi be arkadaşlar olmadı. Ronaldo'yu alsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Kaç vur Rashford. Rashford! Müthiş bir şut geldi ama arkadaşlar kalecisi kurtardı. Gol olmadı. Gol olsaydı iyi olurdu.
Ama devam.
Şimdi şu tarafa doğru bir açalım. Vur Beckham. Beckham çok geç çıktım Beckham, yapma Beckham ya şunları. Van Dijk hadi lan alırsın lan. Ya yapma Van Dijk. Pavard. Vur Rashford. Ve arkadaşlar gol. Ve gol. Ve arkadaşlar müthiş bir gol attık. Çok güzel top önümüze sekti. Golü yeniden izleyelim. Salah sanki çok çok güzel bir duruş yaptı. Ve topu dimdirek Rashford hiç sakin vurdu. Ve doksana gol oldu. Sıfırdan. Salah. Hadi baskı yapıyoruz arkadaşlar. İlk yarı bitti. Arkadaşlar bugün size öbürkü videomdaki gibi güzel bir gol sunmak istiyorum. Onun için bir sıfır yendiğimiz için elimden geleni yapacağım.
Abi sana güveniyorum. Ben yemek yemeye gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz seyirciler. Yani arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi ya. Messi gir Messi. Tamam. Aa, hayır Marcelo indiremedi top çok uzak. Abi dön Rashford. Rashford sol açığa dönseydi arkadaşlar ben Neymar'la bir taktiğim var. Arkadaşlar o güzel golü size sunmak istiyorum. Hadi be Rashford. O gol olsaydı güzel bir gol olacaktı ama sol açığa dönmedim arkadaşlar, özür dilerim. Sol açığa dönmek iyi olur. Adam her zaman Mina'ya da Ramos'a doğru oynuyor ama Mina en sağlam adam olduğu için Mina'ya doğru oynuyor. Beckham, Beckham, Beckham. Bırak Neymar'a. Ne ya Neymar ne yapıyor Neymar? Tamam çok güzel, dur bekle. Neymar dön açığına doğru. Hop hızlı koş biraz. Biraz koş Neymar. Koş. Tamam. La çıksana Marcelo. Delight. Delight. Defansa dön. De Jong. Abi top çeviriyor adam ya. Sanki bana beş sıfır yeniyor. Pavard. Yani bir şey yok ya orada ya. Sıfırdan kaydık arkadaşlar. Evet Beckham. Bırak da Neymar. Neymar. Bırak lan Rashford'a. Vur lan Rashford'u oradan. Al sana imkan. Vurmadın.
Ben her istemiyorum.
Vuramadı arkadaşlar. Rashford. Arkadaşlar şöyle bir dönüş.
Bak bu dedim.
Hadi be. Olmadı arkadaşlar.
İbrahim dedim. Olur.
Cafu. Arkadaşlar bekini sevdim. Sağ bekini. Cafu sevdiğim adamlardan biridir. Abi ben iki maç yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Vur lan buradan. Rashford müthiş bir şut ama kalecisi çok iyi ya. Kimse artık. Delight. Arkadaşlar ondan mı çıktı? Hadi ya ondan çıksın ne olur. Oo. Ya arkadaşlar bildiğim bir şut var da. Ya niye olmuyor o şut ya? Ne güzel antrenmanda atıyorum ya. İsmail'e de attım arkadaşlar arkadaşıma.
İsmail de altıma sıçtı.
Ya arkadaşlar yok. Bu videoda olmayacak belli.
Altına işemiş de. De
Tamam Messi al, bir sakin ol Messi. Dön şuraya doğru. Kaç. Kaç. Dön şuraya doğru. Vur oğlum. Ya abi. Geçsin şu top bir kere bir defanstan ya. Evet arkadaşlar maç bitti. İkinci maçı da oynamaya karar verdim arkadaşlar. İki maç yapacağım bu videoda. Arkadaşlar bu maç klasman mı yapsak, hangisini yapsak bilmiyorum, ne yapalım. Arkadaşlar bu maçta Ronaldo de Junior oynatacağım. Sion maçı yine. Birinci klasman. Ronaldo oynatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar has kadrom bu. Gerçekten oynadığım kadrom bu. Hatta dur De Bruyne'yi de sokayım arkadaşlar. Aynen. Has kadrom oldu arkadaşlar şimdi. Ve şunu da düzeltip maça gidiyoruz man. Üzülmeyin diye arkadaşlar, evde kalın diye bu videoları atmaya çalışıyorum. Siz de izlemeye çalışın arkadaşlar. Bu video işte beş altı like gelirse videonun devamı da gelir. Takımına bakmak istemedim arkadaşlar. Zaten üç bin sekiz yüz takım gücü varsa o takımların ayı bekliyorum ben. on beş dakikaya geçer arkadaşlar yani video. Haydi haydi haydi. Lavert. Belli şuraya atacağım. Griezmann. Uhu, adamda da varmış Ronaldo. Şimdiye kadar maç yaptığım arkadaşlar fazla. Oo arkadaşlar çok iyi geldi rakip. O zaman biz de başlayalım kardeş. Niye böyle yaptı? Ya ben biliyorum zaten bunları kardeşim. Anlamadım ama arkadaşlar. Anlamadım vallahi. Lan Pavard ne yapıyorsun? Salah kaçtı Muhammed Salah. Vur Ronaldo kafayı. Ve gol ve gol. Müthiş bir gol. Cristiano de Ronaldo. Ronaldo müthiş bir gol attı. Kafayı gömdü, direkten kaleye girdi. Arkadaşlar demiştim göstere göstere gol atacağım diye. Direkten de gitti. Kale arkası üç yüz elli G P verdi.
Evet. Kaç Ronaldo? Cristiano de Ronaldo. Oliver Kahn'mış kalecisi arkadaşlar. Çok güzel. Benim yediklerimde Recoba da vardı arkadaşlar. Sildim. Del Piero da vardı. Onu da sildim. Ben arkadaşlar Agüero vardı. Mahrez vardı. Sonra her hepsini sildim ben. Yoksa bende vardı onlar. Yapma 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 yapma. Topuk golü mü yiyeceğiz? Hayır ya. Arkadaşlar müthiş bir topuk geldi. Direğe çarptı. Ardından Ronaldo gol attı bize. O zaman gole karşılık gol verelim arkadaşlar. Ellerimizi sıvazlayalım bir. Ya ne yaptım ben? Tamam. Bırak Muhammed Bey'e. Kaleciye dön mesela. Gel, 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 gel. Pavard'ı çalmayacağım mı sana? Hadi ya. Defans boş kaldı arkadaşlar. Messi yapma ya, yapma. Abi ne oluyor? Adam çok iyi paslaşıyor ya. Messi. Dünyanın en iyi oyuncusu. Hadi lan. Ya abi topu ben niye vurdum ya? Niye vurdum ya? De Bruyne'e doğru dönseydim çok iyi bir gol olacaktı da. Vurmak geldi aklıma sadece. Şuraya mı dönecektim? Ben biliyorum. Şimdi Thiago'ya, ondan sonra Ansaldi'ye. Şimdi döndürür bu topu başımızı dönene kadar. Benim Neymar'ım niye böyle oynamıyor kardeşim ya? Tamam. Kaç Salah? Muhammed Salah. Oradaki boşluğu gördük. Muhammed Salah. Nasıl atamadın onu? Allah'ım nasıl atamadı onu? Fıstık gibi pas attım ya. Orayı nasıl gördüm anlamıyorum da. Ya abi nasıl bir iş ya? Orta bak, yine orta açacak arkadaşlar. Yine gol olacak gibi geliyor. Lan bıraksana şu topu şuraya. Muhammed Salah Messi'nin kaçtığını gördü. Kaç lan Messi? Bonucci de kimmiş lan? Ver şuraya. Vur lan Ronaldo. Ronaldo acı sağ ayaksın sağ ayaksın sağ ayağınla vur. Arkadaşlar ben de erken vurdum, özür diliyorum. Ya bir dur dur bir dur dur şu maçı. Kimdir ne bileyim Kara Kuzular kimdir ya. Arkadaşlar babam takip ettiği için Çukur'u Kara Kuzular kimdir diye bir mesaj geldi.
Evet arkadaşlar başlayalım bence biz ya. Ben bir başlayayım, açayım en iyisi ya ben bir. Muhammed Do Salah. Ya abi kalecisi çok iyi. Sert de vurmak istemedim. Uçar diye havaya, kaleyi bulsun diye. Pavard, Pavard, Pavard. Ya yapma Pavard, adam sen oynattı lan. Kaç lan Ronaldo. At lan Salah. Lan Bender kim lan? Aman yarabbi ya. Adam Bender bile tutuyor Ronaldo nasıl bir iş bende? Van Dijk çabuk defansa dön Van Dijk. Allah belanı vermiyor Van Dijk. Defansif oynattığım için arkadaşlar Beckham'ı top alıyor. Nereye uçun, nereye uçun? Nereye uçun De Bruyne. Gol girsek Allah ne etmeyi sen bekleyin. Abi bu adam da güzel gollerle uğraşıyor ha. Söyleyeyim. Hadi lan Muhammed Do. Muhammed Do Salah ama olmadı. Hadi! Yapma ya. Çok fazla bastığımı biliyorum ya. Azıcık daha basaydım doksana şekil gol atacaktık. bir bir ben bu maçı alacağım ya. Yok bu maçın kurtuluşu yok benden. Ben bu maçı alırım arkadaşlar. Hadi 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 Pavard. Koş diye hadi. Hadi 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 hadi. Bak Salah'ı indir. bir iki üç. Beckham kaç Beckham. Beckham kaç Beckham. Beckham kaç. Hadi Pavard. Tamam tamam tamam. Ronaldo. Cristiano. De Ronaldo. Evet arkadaşlar breakdance yaparlar mı? Evet Ronaldo'nun hareketi arkadaşlar. Direğe doğru götürürseniz iki elinizle tutup. Arkadaşlar müthiş bir gol attık. O da sol ayakla. Güzel gitti. Oliver Kahn o topa hiçbir şey yapamazdı. Ben iki fark açmayı düşünüyorum. Üçüncü golü atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi. Ne faul ya. Adam omuz koyuyor abi. Boş verin arkadaşlar. iki bir yeniyoruz. Benim hiç sorun yok. Ama gol yemek istemiyorum. Şuna mı atacağım? Yok orta aç diyor.
Oho, Messi'ye bak. Hadi o topu bir kaparsam var ya. Küçük eniştem benim. Küçük eniştem benim. Ronaldo pas istedin. Gol çevir bari.
Nasıl oldu?
Ronaldo!
Nasıl olmuştur?
üç bir Cristiano de Ronaldo.
Yeah.
Hat-trick yaptı arkadaşlar Ronaldo. Çok iyi oynuyorum Ronaldo'yla.
Arkadaşlar abime eminim kazanacaktır.
Messi Ronaldo pas istedi arkadaşlar ve golünü de attı. Evet, çok güzel bir maç sergiliyoruz. Dördü atar mıyız bilmiyorum ama atarız ya bence. Adam pas top çevirmezse yani. Arkadaşlar Messi'nin orada topu kapması çok iyi oldu. Yani ben gole Messi atmış gibi sayıyorum. Çok iyi top kaptı orada. Oo, Griezmann. Marcelo. Adam beni hafife aldı ama bir sıfır yendik. bir sıfır yendik. Geri yaptı ama geri üç bir yapacağıma söz verdim. Takımının rengi bir değişik arkadaşlar.
Abim yenecektir bu maçı. Güveniyorum sana abi.
Hadi Havertz. Ya Ronaldo orada ne işin var abi? Pavard. Tamam arkadaşlar bu topu öldürdü, topu öldürdü, topu öldürdü belli. Müthiş bir pas daha bıraktık. Neymar hadi be. Olmadı tam. Güzel vurdu ama olmadı yine de. Arkadaşlar taktiğim kısa köşe vuruşu diyorum. Adam geliyor. Açıyorum ortayı. Gömüyorum kafayı. Hadi. Hadi. Haydi başlat. üç bir yeniliyorsun zaten. Ne oldu ya buna? Hadi iki yemeyelim ya kanka. Vur ya ya da vur vur. Hadi. Vuramadı bile Pavard. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Pazartesi günü size söz bir maç yapıp ve iki topu videoda açacağım ben. Hepinizle görüşürüz.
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 Arkadaşlar görüşürüz.